Ceza olarak beni durdurdu. En yaşlı olan arkadaşı eşim Murat'a rica etti. Beni odama gönderdiler. İçimdeki çığlığı size tarif bile edemem. Kim bilir bu şekilde çığlığını içinde saklayan kaç insan var dünyada. Arkamdan odama geldi. Gözümün içine bakarak şöyle dedi. Niye iki kız doğurdun? Birini bari erkek doğursaydın. Böyle olmazdı dedi. Alkolün etkisiyle ne dediğinin farkında bile değildi. Ertesi gün tavırları daha da sertleşti. Sözleri ağırlaştı, bakışları nefret doluydu. Bu kadar kısa sürede biz bu hale nasıl geldik? Bu adam nasıl bu kadar değişti? Çözemedim. Fiziksel ve psikolojik şiddet hayatımın rutini haline gelmişti. Ama sadece onunla bitmedi. Annesi ve kız kardeşi de sürekli üzerime geliyordu. Bir gün mutfakta görümcem beni köşeye sıkıştırdı. Dişlerini sıkarak şöyle dedi. Bereketsiz, gudubet kadın, abime bir erkek evlat bile veremedin. Yanımda sigara yaktı ve yüzümde söndürdü. Bağırarak zaten ben demiştim bundan bize hayır gelmez diye. Nereden buldunuz bu çöpü gibi sözler sarf etti. En acısıysa inancıma dil uzatmalarıydı. Namazımla alay ettiler, seccademi kanepe altlarına attılar, tesbihimi dağıttılar, parçalarını yerlere saçtılar. Ben namazdayken yanımdan tükürerek geçiyorlardı. Ben her gün o tesbihi tekrar topladım. Her gün o seccadeyi yeniden serdim. Her gün Rabbime yeniden sığındım. Her hareketlerini içime ata ata hasta oldum. Gözyaşlarımı kimselere göstermezdim. Kuytularda, köşelerde ağlardım. Hastaneye bile komşum götürdü beni. Çıkan sonuçlar kadın hastalığına yakalandığımı gösteriyordu. Kemoterapi